Velma Barfield. Gittiği her yere ölüm götüren kadın. Kendisine selam verenin ertesi gün ölüm haberinin geldiği Velma Barfield'in dehşet verici hikayesine gelin hep birlikte molatik olalım. Velma Barfield bin dokuz yüz otuz iki yılında doğdu. Henüz daha on yedi yaşındayken Thomas Burke ile evlendi. on yedi yaşında erken bir evlilik yapması hayata bakış açısını kökten değiştirecekti. Velma'nın bu evlilikten iki çocuğu oldu. Ancak bir süre sonra hastalandı ve rahmi alındı. Velma'nın rahminin alınması çiftin mutluluğunu bozdu. Ölümü peşinde götürdü. Yaşadığı ağrılardan dolayı Velma ağrı kesicisi Thomas ise alkol bağımlısı oldu. Birbirleriyle sık sık kavga etmeye başladılar. Yine böyle bir kavga sonrası Velma Barfield iki çocuğunu da alıp evden ayrıldı. Aynı günün sabahında ise kocasının kaldığı ev yandı. Alevler içinde kalan Thomas Burke hayatını kaybetti. Ancak Velma hayatına kaldığı yerden devam etti. Bu dönemde kendisi gibi çocuklu bir dul olan Jennings Barfield ile hayatını birleştirdi. Ancak Velma'nın ağrı kesici bağımlılığı evliliğinde bir sorun haline geldi. Kısa bir süre sonra boşanmaya karar verdiler. Davaya çok kısa süre bir kalmışken Velma'nın kocası kalp krizi geçirdi ve öldü. Bütün bunlar bir tesadüfün eseri olamazdı. Yaşadıklarından sonra Velma ailesinin yanına dönmeye karar verdi. Babası akciğer hastasıydı ve bir süre sonra hayatını kaybetti. Çok geçmeden Velma annesini de kaybetti. Adeta ölüm meleği gibi ortalıkta dolanan Velma, gittiği her yere ölümü beraberinde götürüyordu. Sevgilisi dolandırdı. Yaşadıklarından sonra Barfield, Montgomery ve Dolly Edwards isimli çiftin yanına taşındı ve onlara bakıcılık yaptı. Evet, akıllara gelen ilk şeylerden biri kısa bir süre sonra gerçekleşti. Bu yaşlı çift Velma'nın eve taşınmasından çok kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Velma durmadı Record isimli bir kadına ve kocasına da bakıcılık yaptı. Evet, bilin bakalım ne oldu? Bu iki isim de öldü. Ardından Velma Barfield bu kadar olay sonrası Stuart Taylor isimli adamla yaşamaya başladı. Ancak ilişkisi sahtekarlık yüzünden tehlikeye girdi.
Stuart, sevgilisinin adına sahte çekler düzenlemeye başlamıştı. Bunu öğrenen Velma büyük bir kavga başlattı. Kavgaya son vermek, gönlünü almak için Velma sevgilisine içecek vermek istedi. Ancak çok kısa bir süre sonra adam rahatsızlandı ve hastaneye kaldırıldı. Hastanede Stuart'ın hiçbir sorunu olmadığını, gastritten kaynaklanabileceği söylenmişti. Ancak Stuart o gecenin sabahında sizlere ömür. Artık Velma'nın suyu da ısınmaya başladı. Stuart'ın cenazinden sonra Velma'nın kız kardeşi polisleri aradı. Velma'nın kardeşi olduğunu söyleyen biri Velma'nın katil olduğunu, Stuart'ı öldüğünü söyledi. Otopsi üzerine çok durmayan polis, ihbar üzerine tekrar otopsi düzenledi ve Stuart'ın bedeninde fare zehri yoluyla arsenik tespit ettiler. Hızla harekete geçen polis, Velma'yı gözaltına aldı. Son yiyeceği cips ve kola oldu. Velma polislerin sıkıştırması nihayetinde geride bıraktığı dört cinayeti daha polis itiraf etti. Ancak Thomas Burke'ün kazayla olduğunu eklemişti. Jennings, Barfield'ın ise hastalanarak öldüğünü iddia etti. Sonrasında onu da öldürdüğünü itiraf edecekti. Tüm bu itiraflardan sonra Velma'ya idam kararı verildi. İdam cezasının yeniden hükme girmesinden sonra idam edilen ilk kadın olan Velma, medyanın ilgisini çekti. Büyük bir takipçi kitlesi Velma'nın davasını takip ediyordu. Psikiyatristi Velma'nın ruhsal sorunlar yaşadığını ve idam edilmemesi gerektiğini söylemişti. Ancak büyük tartışmalar sonrasında Velma iki Kasım bin dokuz yüz seksen dörtte idam edildi.